Evet arkadaşlar, herkese iyi pazarlar, günaydınlar, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Geldik bıldırcınlarımızın yanına, rahmetli Necati Uygur'un tabiriyle cıldırbınlarımızın yanına yemlerini verdik. Akşam da vermiştim ben bunlara gerçi yemlerini ama güzelce karınlarını doyurmuşlar. Yine karınlarını doyuruyorlar. Görmüş olduğunuz gibi diğer bıldırcınların, diğer küçük kanatların yaşam alanlarına göre bunlara gayet geniş bir yaşam alanı oluşturdum ben. Gayet ferahlar. Altları da kuru çünkü altlarında ee, tahta zemin var. Tahta zemin üzerine de karton serdim. Peyder peyder saman atıyorum. Yerleri gayet rahat. Hava sıcaklığına gelince dışarıda belki bir derece veya eksi bir derece olabilir ama burası benim evim bodrumu olduğu için zeminden düşük bir seviyede. Aşağı yukarı iki metre, bir buçuk metre civarında zeminde düşük bir yerde. Gayet e, rahat arkadaşlar. Bir, iki görmüş olduğunuz gibi üç tane de pencerem var. Gayet yerindeler. Ben bunları Ozan arkadaşımdan elli günlük diye aldım. Ee, normalde okuduğum, izlediğim videolarda, okuduğum makalelerde kırk beş elli gün civarında yumurtaya geldikleri söyleniyor. Bu belki ırklarına göre değişebilir. Çok fazla çok net bir şey söyleyemeyeceğim ama şu an ben de geçen pazar aldım ben bunları. elli gün civarında almıştım. Hadi bir haftada ben de elli yedi gün. Bir bir hafta on güne kadar yumurtlamaları tahmin ediyorum Allah'ın izniyle. Yerleri ferah, yerlerine alıştılar. Ee, arkadaşım bana söyledi. Abi normal dedi yumurtlayan dedi hayvan da alsan dedi. Bir bir hafta dedi bir yer alışkanlığı, stresi vesaire dedi. Bu etkenleri dedi atması gerekiyor. Yani bu bütün kanatlar için geçerli arkadaşlar. Benim onlara sağlamış olduğum avantajlardan bir tanesi yerleri çok daha ferahtı. Ben bunları kırka altmış, kırka altmış, altmış altmış veyahut da birebir bir kafesten aldım. Zaten yavruydular, ana kucağı türü bir kafesten. Oradan aldık getirdik buraya. Bunlar kırk üç taneydi arkadaşlar. İçerisinde altı tane şey vardı. E, Texas mı Kıbrıs mı çok iyi hatırlamıyorum. Görmüş olduğunuz şu siyah renkli olanlar. Onlardan bir tanesiyle diğer jumbolarından bir tanesi ölmüşler. Neden öldüler bilmiyorum. Aldım onları. Ve bunların bir suyunu verdim. İkinci sularını arkadaşlar benim kullanmış olduğum probiyotik, sirke ve biraz şeker koydum. Kış ayında iyi gelir diye ama gerçi burada bunların kışlık bir durumu yok. İçerisi, içerinin ısısı gayet iyi, gayet güzeller. Bunlar da hayvanların halinden belli çünkü akşam geceleri bakıyorum bir yere toplanmıyorlar. Yani burada üşümedikleri anlamına geliyorlar. Şimdilik bölgeler arkadaşlar keyifleri yerinde. Bakalım hayırlısıyla olursa grubumuzu çoğaltacağız. Olmazsa bu şekilde devam edeceğiz. Keyfimizi süreceğiz, bakacağız, seveceğiz. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.